Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere Excel üzerinden e, gör-, verilerinizi görselleştirerek e, grafik oluşturmayı göstereceğim. E, ben bir data oluşturdum. Örnek bir data oluşturdum sizler için. E, burada e, görsel tablo, yani grafik oluşturabilmek adına e, ham bir e, sonuç ortaya getireceğim. Aslında e, çünkü tablolarınızın oluşturulabilmesi için ya da grafiklerinizin oluşturulabilmesi için e, bu büyük boyutlu datalarda çok sağlıklı sonuçlar elde edemezsiniz. Daha çok özet sonuçları sunabilmek için e, grafiklendirme kullanmayı tercih etmelisiniz. Bu sebeple ben bir tane örnek olarak sizlere göstereceğim. E, buradaki videomda e, sizlere eski videolarda da e, değindiğim konularla birlikte e, ilerleyeceğim. Şimdi matematik bölümü öğrencilerinin not ortalamasını hesaplayacağım. Ortalamayı hatırlarsanız average ile yapıyorduk. Fakat bir e, koşul koymam sebebiyle, yani matematik öğrencileri demem sebebiyle if üzerinden ilerleyeceğim. E, kritik bölümü range'imi seçtim. Kritiğim ne? Matematik bölümü öğrencileri. Onu burada özel olarak seçtim. Tekrar yazmamak adına. Ama hatırlarsanız böyle de yazabilirdik. E, fakat e, seçmek daha kolay. O yüzden ben seçmeyi tercih ediyorum. İkinci, son olarak da e, hangi bölümün ortalamasını alacağız diye soruyor. Ben onu da gösterdim ve ortalamayı aldı. Yani matematik bölümü öğrencilerinin e, aritmetik ortalaması neymiş? altmış bir virgül altı doğru hesaplamış. Şimdi bunu diğer dersler için de yapıyorum. Fakat e, gördüğünüz gibi bir hata verdi. Satırlar aşağıya doğru kayıyor. Gördüğünüz gibi her aşağıya kopyala yaptığımda bir satır aşağıya kaymış. Bunu da engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Klavyenizin kitlemek istediğiniz bölüm neyse F dörde geldiğinizde kilitliyor. Bu dolar işaretine benzer bir işaretle sağlanılıyor. Kitlemek istediğiniz bölümün önüne, e, bu işareti koymanız lazım. Örnek veriyorum. D kolonunun kaymasını istemiyorsam D'ye ve on yedinin de kaymasını istemiyorsam on yediye, e, on yedinin önüne bu işareti koyuyorum. Gördüğünüz gibi ben, e, ikisine de, yani bu format hiç değişmeyecek şekilde ikisini de kilitledim. Hem D kolonunu hem de on yedinci satır aşağıya kaymasın diye onu da kilitledim. Ee, aynı şekilde buraya da uygulamanız gerekiyor. Ben F dört tuşuna basarak daha hızlı bir şekilde yaptım. H beşe uygulamadım. Yani matematik bölümüne uygulamadım. Çünkü buradan aşağı indirdikçe kuralım değişecek. Bunu matematik için, bunu Türkçe için, bunu fen bilgisi için yapacağım. O yüzden onu kilitlemedim. Aşağıya doğru şimdi çektiğimde değişmeyecek. Gördüğünüz gibi bakın aynı şekilde kaldı.
Ortalama değişmedi çünkü şansımıza kayan bölümde Türkçe yokmuş örnek, ya fen bilgisi yokmuş örnek veriyorum. Ama fen bilgisi, buradaki fen bilgisi yukarıda olmuş olsaydı burayı gel, buraya geldiğinde bu not, bu not değişmiş olacaktı. Average formülünü de bu şekilde sizlerle tekrar bir e, üstünden geçmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. E, insert bölümüne geldiğinizde, Excel'deki insert bölümüne geldiğinizde burada e, chart dediğimiz e, tablolaştırma, yani grafikleştirme olayını e, görebilirsiniz. Ben burada şu e, chart'ı seçeceğim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. E, Excel bunu siz e, benim yaptığım formata getirebilirseniz eğer otomatik sadece bir bölümünü seçmenizle birlikte size direkt olarak e, tablo haline getirmiş vaziyette sunuyor. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde siz seçmeden o size seçilmiş alanları gösteriyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi direkt olarak e, not ortalaması olan verileri karşımıza getirdi. Bu şekilde e, grafiğinizi oluşturabilirsiniz. Grafiğinizi buradaki seçeneklerle şekillendirebilir. Buradaki efektlerle de iç kısmını, yani layout'unu e, daha da farklı görsellerle destekleyebilirsiniz. E, ardından layout'unda değişiklik yapmak için e, buradaki seçeneği kullanabilirsiniz. Bakın e, istediğiniz şekilde isterseniz sayılar altta gelsin, isterseniz e, üstünde gelsin şeklinde değerleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu şekilde buradaki e, özellikleri kullanarak da e, daha hani böyle göze hoş veya tek bak tek seferde baktığınızda sonuçları e, anlaşılabilecek boyuta getirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bunu kullandım ama ben içeriğinde bunun olmasını istemiyorum. Bunu da delete tuşuyla sildiğinizde e, bu yeni bir istediğiniz e, formatta e, tablolaştırmış oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradaki özellikleri de kullanabilirsiniz. Yazılarının şekillerini, e, puntolarını, şurada puntolarını, renklerini e, değiştirebilirsiniz. İsterseniz çerçevenin rengini, yani şu arka planın e, renklendirmelerini yapabilirsiniz. Buradaki fonksiyonları da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, Excel'de e, verilerimizi görselleştirme kısmını e, bu şekilde tamamlamış oluyoruz. E, umarım işinize yarar, beğenmişsinizdir. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.